Bugün güzel bir nohut yemeği yapalım. Nohutumu geceden ısladım. Şöyle sabaha güzelce kabarmış. 3-4 su yıkadım. Üzerine çıkacak kadar su koydum. Sarı suyu çıkana kadar kaynatacağım. Bu arada ekmeklerimi kızartıyorum. Çayımızı demledik. Eşim evde. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Mis gibi kızarmış ekmek, çay, kahvaltı. Yemeğimi de bir taraftan yapıyorum. İki işte birden oluyor. Ekmekleri de yakmayalım bu arada. Oo, başlamışlar yanmaya. Yağlayabiliriz ekmeklerimizi. Ekmeklerim kızardı. Şöyle yağladım. Ve iki dilim de köy ekmeği koydum kızartmak için. Salçamızı da katalım. Biraz da toz biber tozlayalım. Çok güzel. Kırmızı bak. Baba eskiden aldırdık onu. Baharatçıdan alam aldı. Annem kendine alırken bana da kız kardeşime de. Çok şahane rengi var. Bak salçadan daha güzel renk yapıyor. Salçam şimdi kavrulsun biraz. Toz biberini koyacağım. Dolduracağım onu kavanoza da şimdi acelem var. Hemen şöyle bir dökeceğim. Buraya koyalım. Evet, şimdi nohutları verebilirim. Bak nasıl rengi hemen kıpkırmızı oldu. Nohutlarımı kattım. Kavuruyorum. Tuzunu da veriyorum. Tuzuyla da kavuruyorum. Ve suyunu veriyorum. Yemeğim kavruldu. Suyunu veriyorum. Bir iki tane daha acı biber. Mis mis.
Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Düdüklümün kapağını da kapattım. Şöyle bu düdüğü de yukarı kaldırdım. Havası çıktıktan sonra indireceğim. Orta ateşte pişmeye bırakacağım. Şu an kaynasın diye hızlı ateşte. Kaynamaya, buharı çıkmaya başladı mı? Buhar çıktıktan sonra şu düdüğünü indiriyoruz ve kaç saat pişirmek istersek saate bakıyoruz. Yemeğimizi pişiriyoruz. Yemeğimin kapağını açtım. Kontrol de ettim. 2-3 tane de biber koydum yemeğime. Ve gördüğünüz gibi harika bir şekilde yemeğim pişti. Acı biberli mis gibi nohut yemeği. Şöyle biraz hızlı açalım. O da koyultmak için yani. Kıvam alması için kapağı açık bir şekilde 1-2 dakika böyle pişiriyorum. Tamamdır yemeğimiz. Yemeğim kıvam alsın diye şöyle birkaç dakika pişireceğim demiştim. Birkaç dakikada kaynadı. Daha fazla pişirmenin anlamı yok. Kıvamını da aldı. Şöyle kapağı kapatıyorum. Ocağı da kapatıyorum. Yemeğim olmuştu. Davul sesi geliyor ama nedir bilmem, alay mıdır? Dur bakalım, göreceğiz. Kahve içmeye çıktık, davul sesi. Bak bakalım Kerim, ne bunlar?
Kına gecesi. Kına gecesi.
Alay, alay. Alay geziyor. Anneanne dedi mi birisi hemen Buğlem geliyor aklıma. <laughs> Buğlem mi geldi?
Yemeğim oldu. Harika da oldu. Şöyle acı biberli mis gibi tabağına koyuyorum. Yanına da tabii yeşil soğan köyden getirdim. Mis, mis. Akşam kahvelerimizi içtik. Eşim balkonda oturuyor. O yemeğini yedi. Ben geç kahvaltı yaptığım için yemedim. Şimdi karnım acıktı ve yemeğimden koydum. Mis gibi şöyle nohut yemeğim. Kızımın yaptığı köy ekmeği. Annemden getirdiğim yeşil soğanlarım bahçeden. Ve ayranım. Acı biberli mis gibi nohut yemeği. Ne diyoruz? Her zamanki gibi. Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Tabii ki tadımını da yapalım. Bismillah diyelim. Yağ gibi pişti nohutum ya. Süper. Yaparsanız tekrar diyorum, size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.